Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor. Ve şimdi sizlere Kocaeli Derince'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörlerinin zirve firmalarından birine konuğuz. Nehir Perde'nin konuğuyuz ve yanımızda işletme sahibi Atilla Bey bulunmakta. Merhabalar Atilla Bey, nasılsınız?
Merhaba Mehmet Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim. Bizler deyiz.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Atilla Bey, değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Atilla Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde bulunmaktasınız efendim?
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Atilla, aslında ismim Atilla Ertuğrul. Diğer bir ismim de halk arasında Abdullah'tır. Çift isimliyim. Onu önce baştan belirteyim. Atilla Ertuğrul bin dokuz yüz doksan yılında bu işe başladı. E, iki ortak başladık. bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar ortaklığımız devam etti. bin dokuz yüz doksan altı yılında ortağımız bir vesileyle ayrıldı. Ve Atilla Ertuğrul bin dokuz yüz doksan altı yılından bu tarafa tek başına Nehir Perde'nin yönetim kurulu başkanlığını yapmaktadır. E, sektörümüzün e, zirve e, markalarından biri Nehir, e, Nehir Perde ve Brillant markasıyla e, müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Şimdi ben biraz da Nehir Perde'den söz etmek istiyorum izin verirseniz. Nehir Perde kuruluşundan bu yana vermekte olduğu hizmetler nelerdir? Ee, öncelikle ben bir de size kutlamada bulunmak istiyorum. Çünkü bölgeye gerçekten bir markayı getirerek kaliteli ürünlerle bölge insanlarını tanıştırma şansı bulduk.
Eyvallah.
Sizler vermiş olduğunuz hizmetler ve ürünler hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz efendim?
Mehmet Bey, teşekkür ederim. Tabii ki biz şimdi bizim sektörümüz şu anda e, hizmet sektörü oldu. Hizmet sektörü olduğundan dolayı da halkımız, müşterilerimiz en iyi hizmeti kim veriyorsa ondan alışveriş yapıyor.
Tabii.
Şimdi bizim sektörümüz üç aşamadan, hatta dört aşamadan ibarettir. Bir, önce tezgahta pazarlama, beğendirme müşteriye. İki, ondan sonra te, e, keşif ve e, ölçü. Üçüncü aşama, müşterimizin beğendiklerini atölyeye indirip atölyede imalatını yaptırdıktan sonra dördüncü aşama montaj ekibimiz götürüp yerine montaj yapmaktadır. Yani bu aşamadan sonra diyelim ki müşterilerimiz herhangi bir konuda e, ürünümüzden memnun kalmazsa veya herhangi bir şey sıkıntı yaşarsa biz tekrar hem markasını e, markasının bayrini yaptığımız Brillant firması hem de biz e, malımızın arkasındayız efendim.
Bir sıkıntı yaşarsa gerçekten kaliteli ürünler, güler yüz ve hakikaten kalifiye elemanlarla bu sektöre ihtiyacı olanlar bu firmada sizi bekliyor. Nehir Perde gerçekten güler yüzü ve kaliteli hizmetleriyle sizleri bekliyorlar. Eğer bu sektöre ihtiyacı olan varsa mutlak buraya gelmeli. Geldiğinde de zaten söylenecek fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da görülecek. Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Mehmet Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizin vasıta, vesilenizle ben de herkese buradan teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Çok mersi efendim. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye turu son hızıyla devam edecek. Kocaeli Nehir Perde'den size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.